Biz yine defansif yöne acaba
Verdi. Hadi 20 saniye. Uçuyoruz.
Tahminlerini alayım.
Uçuyoruz. Dünya finalinin, büyük dünya finalinin son maçı.
Biz de tahmin edelim ya. Alan nerede kapanır? Ben diyorum ki Ben diyorum ki Military Base.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sosnovka Military Base ve Prison.
Gatka.
Ben insaflı davranayım bari. Ben Ruins Kapatsın ve senenin en önemli karşılaşması Erangel'de PUBG
George Bull diyorum lan ben de.
Bari ben de
Mobile Global Championship'te şu anda başladı.
Nereye kapanacak Naruto?
Nova 15.1 puanla
Yasnaya abi, sağ üstte.
Yasnaya Rozhok da olabilir.
Bizim kötülüğümüz olur. Bari iyi bir şey niyet et.
şampiyon olarak geliyor
5 minutes later.
S2G için fena olmayan bir alan. Yani Prison gelmişti.
Aga güzel. Bizim için çok güzel bir alan.
Second West'ten oraya doğru bir kaykılıyoruz sanırım.
Ufak ufak. Ufak ufak şu anda gidiyoruz ama
Prison da bayağı eğlenceli olmaz mı?
Bayağı eğlenceli olur da işte
Evet.
11 puan.
İyi olmayabilir. S2G şu anda bence ortada güzel kaldı. Tabii ki biz burada bir batı alanı kovalıyor olacağız.
Shelter.
Bütün ekiplerimiz için çok daha net olacaktır. Burada çok güzel bir durum vardı ama az sonra değinelim
Dur düştü.
Order yine birini düşürdü.
istersen ona. Çünkü bir skor haberi geldi.
Order'a denk gelmemişlerdir inşallah. Next Rüya.
Ama Next
Next Rüya.
Geldilerse affetmezler.
Başardı şu anda Nova.
Evet, kudurdu sanırım.
Bizim shelter almamız çok iyi olmuş.
Ama bitiremediler.
Evet.
Çok iyi oldu.
Yaptı.
Çok iyi oldu ya.
Bayağı da ortalı bir yer.
Oyundaki en rahat yer. Ha tamam uzaktan çekmiş güzel.
zorladı. Geliş yollarını kesti ve sonrasında
Nexia kurtar kurtar. Bunlar gelirse sıkıntı, Nexia ölürsünüz bak.
Jimmy
Oğlum
Ne yapıyor Jimmy?
Alabilecek mi acaba Frozen'ı?
Oğlum oradan oraya sprey mi gider?
Kudur.
Lan ben bilgisayardan göremiyorum.
Uuu, güzel
Burada herhangi bir kayıp henüz söz konusu değil. Kaldırılmıştı zaten. İki oyuncuyu kaybetti.
Allah aşkına bize, Allah aşkına bizi güzel, bize çek circle'ı lütfen.
Sakin sakin Biz kuzeye doğru hareket. Çok Ve gideceğimiz yerde
Ne diyorsun Ömer abi? Çektin bize.
Güzel.
Çekti lan bize.
Çok güzel.
Allah bize çekti lan.
Şu anda alan göremiyorum.
Biraz iyi attı evet.
Güzel, güzel.
Lamborghini'nin veya işte Rev'in olduğu evlere hamle yapabiliriz.
Oldu oldu. Allah, bak nasıl moda girdim bir anda, bir dakika.
Evet, en azından biraz daha sanırım hayatta kalmayı
O deli Studio, deli Studio, deli Studio, deli.
Oo.
Ben de böyle yapıyorum abi, ne yapayım işte.
Gitti. Frozen'ı kaybettik. Kudur aynı şekilde o arabanın içindeydi ve burada iki oyuncumuz kenara doğru kaçmaya çalışacaklar.
Anasının nikahı. Oğlum yapmayın.
Yani son maçta yapmamaları gereken hata.
Erken oynamayacağımızı Biz belli ki o hamleyi yapıp
Sen niye bu kadar hatalı oynadı ya bu maç?
Kafa çeker bulamadı ya.
birazcık daha net bir karar almak istedik.
Ne oluyor burada ya?
Derken Next Rüya'dan da iki isim oyuna veda ediyor.
Şafak Bey.
Şafak Bey merhabalar.
Ama Fabian okudu
Aynen lütfen.
Nihat da gitti.
Cevap verebilmesi lazım. 1'e 3
Ortada kaldılar. Çok kötü ortada kaldılar.
Oğlum son maç şanssızlığı.
Göreceğiz biz. Uni'yi belki alabilirse bir şeyler olabilir ama iki oyuncu zaten yaklaştı bile buraya doğru.
Yekta yaptın.
Herhangi bir hasar yok.
Yekta alması lazım onu.
Headshot
Bunu kesinlikle düşürmesi lazım.
Yok ama üstünlük avantajı var ya.
Burada turnuvayı kapatmış durumda. SD 1 puan arkamızda.
Çok kötü oldu.
Şayse tam çıktılar ya.
Ellerine sağlık.
2 puan sadece şu anda arkamızda. Yine 3 puan geriden gelen bir Infinity var.
Ellerine sağlık.
Alpha 7 9 puan geride.
Elmalı turtalarım.
Bu turnuvanın sonunda kaçıncı bitireceğiz bilmiyorum ama mükemmel mücadele etmiştik buraya kadar.
Üzümlü kekim Frozen.
Al orduru vur.
Son maç bu fırsatımız.
<laughs> Hayır hayır, ordur ordur.
Yani-
Ordur ölsün ölsün.
Aa.
Zaten röportajda söylemişlerdi biz buradan birincilik veya ikincilik almak istiyoruz diye.
Aa, ölüyorum, bunlar ölsün. Vurun lan.
Evet.
Yatır lan o jiroskopu.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi.
Değil mi? İndir tis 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 tis.
Ayakta sık. E-sporcuyuz lan. Push yatarak ben de vururum onu.
De görmedim.
Speri var.
O kafa attı.
Kafa attı.
Kriz gelecek mi?
Orada bir çarşamba pazarı olacak gibi.
Hala İsterim.
Circle bize kapanır mı?
Finallerde.
Kapanır.
Evet, izlemedik.
Hatta gruplarda bile sanırım 1-2 sefer belki geldi.
Gruplarda da izlemedik ya. Yok, yok.
Bizde.
Bizim şeyde çok gelmişti ama.
Bizde.
Oy.
Çok güzel, çok güzel.
Hadi be.
12'de bayağı
Hadi be.
İyi yerdeyiz, iyi yerdeyiz.
Hadi be.
Geldi.
Allah aşkına
Geldi.
Evet.
dört kafanızı çıkartıp ya çıkartıp kafayı ölmeyin amına koyayım.
Oradan sonra yani.
Evde
Infinity kötü Nuzi çok kötü yerde.
Niye?
İç içe geçtiler.
Sylas aldınız Sylas.
Gaming'in elinden bu kuleyi almak istiyor.
Sylas, aldınız bunları.
Almak istiyor. Reed
Ulan ayağımıza kill geldi üstte. Çekip dörtten.
Bir anda Damwon Gaming 114
Çek! Dörtten
Alın, alın, alın. Çek.
133'e kadar
3 tane.
Çok iyi.
3 tane.
Çok iyi.
Bir koruma ateşi var.
Kaldır, kaldır.
Sylas'a çıkabilir.
Kaldır yeni.
Kalse hemen sislerini kullanmak zorunda.
Hadi S2G.
Birazcık hızlı hareket etmek zorunda.
Hadi.
Ölen top, ölen top.
O da yani 15 metreyi bile tabii ki body'siyle gidiyor artık.
Hadi S2G. Babam da içeride alkış çalıyor. Kafayı yiyeceğim.
Yarım saniye var.
Çal, çal, çal.
Alkış mı çalıyor?
Alkışlıyor babam yatakta.
Mantıklı, doğru bir karar. Oyuncu kaybetmenin çok çok çok
Bravo.
Kesinlikle öyle. Yardım elde uzatılmış gibi.
SD'de elendi.
SD'de elendi.
Hadi be yarrak. Vallahi yaparız ya biz bu filmi.
Bir takımdan kurtulduk arkamızdaki.
Oğlum oldu oldu.
Infinity'de elenirse biraz rahatlayabilirim sanırım.
Infinity elen. Infinity elen.
Yiyin lan birbirinizi.
TS elenmesin. TS elenmesin. TS elenme. Elenme TS.
S2G 4 Max gelsin.
Elenme. Lazımsın bize. Dörtsün sen.
Gitme.
Infinity tek kaldı.
Düşme.
Gayet Sonuç olur bizler için ve Suna.
DGX tek kaldı.
Karilio tarafından yere yığılacak burada oyuncu.
Sen işimiz yok. Sen devam edebilirsin.
Garantisi hala gelmiş değil.
Kimi öldürmek lazım ya?
Yani tek hayatta olsa işte şu ikinciliği mesela üçüncülüğü kovalayabilmek için
ST.
Önümüzde kim var?
ST'ler düşüyor.
bir şey gerek yok diye düşünüyorum.
Düşün, düşün abi, düşün abi.
Master Alpha 7 6 to 8 yok oluyor bir anda.
Hadi.
Az kaldı.
Bütün
Az kaldı. Alpha 7'ı da indirmemiz lazım. Infinity'yi de indirmemiz lazım.
Stalwart 6 to 8 eşit puanda
Aha, o ne yapıyor lan?
Anıl Infinity de elenmek üzere. Bir oyuncuyla devam ediyorlar.
Navi gidiyor.
Navi baygın.
Navi sen elensen de elenmesen çok sıkıntı değil kanka. Sen LGX'e ele, boş ver.
Sen
Geçebilir fakat bir de
Biz hariç herkes öldü.
Biz hariç herkes öldü.
de çok iyi oynayamıyor çünkü son karşılaşmada.
Var.
Circle bizde. Circle bizde. Kenarda bizdeyiz. Sıkıntı hiç yok. Hiç sıkıntı yok. Orta alana açılacak. Hiç sıkıntı yok.
NGX mi Navi mi? Tabii ki Navi olsun isteriz.
A7 nerede?
O kadar çarpıştık.
A7 nerede?
Ettiler, hak ettiler.
Bütün sene anlattık.
Alpha 7 girecek oraya da onun düşmesi. Oğlum yanından buggy geçiyor, sıkmıyorsun. Ha? Tepeyi de boşalt, tepeyi de boşalt.
İki kaldı.
Sonra burada Revo ve arka tarafta ikili olarak oyuna devam etmeye çalışıyorlar.
Düşme lan.
İki deneme var burada. M4'le beraber tek tek de attı.
Timber çekti arada.
Tut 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 tut.
Revo solda.
Bomba at Revo.
Revo solda bulamadı, bulamadı.
Bomba.
Yeterli değil. Carillo kenara doğru açıldı.
Dikkat et,
Önemli bir savaş tabii ki bu. Gerçekten çok kritik bir savaş.
Tek kalmış.
Kalse, kalse çek onları kalse.
Şu anlık bir Hanelerini yazdırmayı başardılar burada 12 takım kalmasıyla birlikte.
Hadi oğlum.
Fakat biraz daha şansa biraz daha fazlasına ihtiyaçları varmış gibi
Çıkartma, Fredo. Frodo.
Hadi hadi.
gözüküyor.
Hadi.
Alpha 7 düşmesi lazım bu Alpha 7'ın. Hadi çok uzadı bu fight. GSG
Düştü.
O moli yakar, o moli yakar onu. O moli çeker.
Bitirebildi mi emin değilim şu anda.
Alpha Seven.
Devam ediyor. Arka tarafta Çok azaltı.
Yo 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 yo.
Öteki baygın ölür, o kalkamaz.
Bir oyuncuyu veriyorlar ve Revo neredeyse tek başına mücadele ediyor.
Öteki baygın ölür, kalkamaz. Adam dışı. İki kişi, son iki
Alpha Seven'dan biri gitti.
Düşmeleri
Eriyin çocuklar.
Koşuyu yapamaması gerekiyor.
Hadi. Fener vur şunları vur. NGX vur.
Revo puanları kovalamaya çalışacak.
Hadi.
Burada Navi'yi yakalamaları mümkün.
Fener gir bir devreye be.
İki ismi birden alabilir. Tek bir ismi bakıyor.
Tamam Alpha Seven.
Önümüz açıldı. Çocuklar önümüz açıldı. Allah beni yaksın önümüz açıldı. Yürü.
İçin müthiş bir senaryo var şu anda.
Ve skorda çekildi bile Anıl bu arada.
Sylas.
Ama Fenerbahçe
Ayşat.
Tamam.
Burada yakalanabilir. NGX vurmadı vurmadı. Son saniye.
Düştü.
Seven çekti o güzel. Son anda çekti onu.
Yemezler.
O çocuklar göstermeyin. Sylas yapma. Yerinizi iyi, yerinizi iyi. Gösterme, gösterme.
Koçu vur. Koç kötü.
Sylas ölme.
Infinity'nin bitmesi lazım.
Arabayı cover yapacak o yüzden patlatıyor.
Bittiler. Ve bittiler.
9. olarak Biz dördüncülüğümüzü koruyor olacağız.
Hadi oğlum be.
Next
Yediz çok iyi. Çek, Kalse çek. Rebellion ver bize, ver bize, ver bize bak. Zaten iş işten geçti.
Bas abi bas.
İş işten geçti zaten.
İstücü,
Bir galibiyet Dördüncülük gelir, beşincilik gelir.
Kaldır kendini.
Hepsi gelir, her şey olur ve dediğin gibi senin belirttiğin gibi Anıl yani Dünya Şampiyonası finallerinde ilk beşe bile iki takım sokabilmek.
Turnuvalar
Yapma yapma. Ey, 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 açılmayın, açılmayın, açılmayın.
Birebir var ama arka tarafta bastıran bir DX
Çocuklar.
Helal.
konusu Rip 7.
Alan alan alan.
Bir puan çekmeyi
Dikkat.
Alan çok vuracak.
Koy smoke'ları, koy smoke'ları, koy smoke'ları.
Alttan gider oynarız. Gerekirse alttan gider oynarız.
Sylas alan öldü.
Bombayı düşürdüler.
Saçma rush yapmayın. Güzel. Rip Nox'u da çekti.
Birlikte burada Rip
Güzel. 8 kill'imiz var abi.
Sizlere anlatıyor, aktarıyor.
Navi'nin rush'ı geliyor olabilir.
Bir Navi var.
DX'e giriyorlar. DX'e girin abi. DX'e girsenize. Çok güzel. Siz de birbirinizi yiyin burada. Navi temizle DX'e. Navi temizle.
Attılar adamlar.
Navi temizle.
2'ye 1 güzel bir takas gelebilir şu anda.
Unutma, unutma, unutma.
Çok güzel.
140 puan, 140 puan.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi, hadi lan, hadi.
Puan, puanla puanla puanla. Helal be.
Abi, DX'in elenmesi lazım. DX'in elenmesi lazım şu an.
Ve bununla beraber
Abi biraz daha sakin, biraz daha sakin.
DX'in elenmesi lazım.
Kalse bas şu canını, boostunu. Geliyor abi, ilk üç geliyor.
Etapta bakalım yani o durumda neler gerçekleşecek, sıralamaları ne kadar, skorları ne kadar, bu da çok önemli olacak.
Hadi. Yapmayın çocuklar, birazcık daha sakin.
Rip, rip, rip.
Burada beşinciyiz.
Rip 7.
Falan sen ne yaptın?
Açılma, açılma Rip, açılma.
Sıkıntılı yerdeyiz. DX'in tabii ki konumu çok çok iyi. Bunu söylemek lazım ama
Çocuklar, çocuklar.
Alttan gidemiyor muyuz oğlum?
Bak gerçekten 2 bile 1 puan bile yetiyor. 1 yetiyor. Evet.
Rip kaldı orada.
Burada düştü ama hayır.
Ay.
Timber'da düştü.
Kalse yaşa.
Bir puan yetiyor.
Kalse lütfen, sadece yaşamamız lazım burada.
Bir şey söyleyeceğim. Biz neyin hesabındayız? Zaten 140 sıralamalar ekleniyor ya.
Unuttur oğlum kendini ya.
Unutturman lazım, unutturman lazım.
Sıralama olması lazım.
Vurun şunları.
Maçın heyecanıyla bunlar yaşanabiliyor.
DX'in kill almaması lazım.
Yine son dakika heyecanında kalınca bunlar yaşanabiliyor zaman zaman ama
DX'in almaması lazım
Oğlum geliyor ilk üç, hadi yapma.
Sinirli ikimiz herhalde izleyenler farkındalar. Bir aksiyona girdik. S2G dördüncülüğü aldı. Next Rüya beşinciliğe itilmiş oldu ama hiç önemi yok.
Ne yapıyorsun?
Kalse yapma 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 Kalse, sağ sürün.
İki tane mükemmel ekibi sokmayı başardık. 6 aylık
Abi yiyin artık birbirinizi şurada. DXP bitin artık ya.
DX'in bitmesi lazım. DX'in bitmesi lazım. DX'in bitmesi lazım.
Sıralama puanı için dayan. Kalse düşme, Kalse düşme. Timber.
Kalse dayan.
Puanları alamayacak.
Ama Timber dayan.
Timber Timber Timber.
İyi şekilde
Dayandı dayandı. Dayandı.
Timber Timber dayan.
Sıralamaya bakmak gerekiyor ve DX kadrosu 8 puan mı aldılar?
Yes. Dördüncüyüz be.
Büyük ihtimalle dünya finalinde en üste çıkmış takım şu an sıralama olarak biziz diye biliyorum.
Evet abi. Bu kadar kısa sürede kurulmuş olup bir de bunun ekstrasını söylemeden geçemeyiz yani.
Geçen sene de baktım 8.
8'dir.
Haritayı da tam için net konuşamıyorum.
8'de.
Helal olsun.
Şimdi arkalarından çıkacaklar.
Daha üstü yok yani şu an.
Şimdi arkalarından çıkacaklar. Bombayı atabilecek mesafe yok.
Daha üstü en iyisi olana kadar bu.
Bombayı atabilecek süre yok tabii ki.
Abi güzel güzel. Zaten tekrardan söylüyorum. İlk iki günün üstüne.
7
İlk iki günün üstüne gerçekten şu puanı kastık ya. Kaç puan kastık lan bugün?
Harbiden ya. Oğlum bugün gerçekten dönüm noktasıydı ya.
Biz bugün kaç puan kastık lan?
90. Oğlum 60 falan lan. 60 puan falan kastı. 70 puan mı?
70.
İlk gün 2'yi geçmemişti.
150 ise 60.
Biraz, Aradaydı ama üçüncü günü
Ver şu tabloyu be.
Kutlamış olabilirler. Bak bu kadar da heyecansız olamazsın.
Solkay not almış. Senin benimle taşak geçtiğim yerleri kayıt almış.
Aha. 150 puanla dördüncüyüz.
Vallahi.
Farkıyla kazandı. Farkıyla
Aga aga. Neyse çok güzel ya, çok güzel. Gerçekten.
Vallahi ellerine 12'den.
Bize win sevincini de yaşattılar. Vura vura kıra kıra oyununu da yaşattılar bize. Gerçekten sevinçleri yaşattılar. Bizim böyle bir Şafak'la dünden beri şeyimiz vardı ya. Şafak gitti şimdi de. Harbiden Fero şey Fakinci abi falan bilir. Yani Burak da bilir. Yani rahattım bilmiyorum. Dün çocuklarla da konuşurken bir umut vardı yani hep bende.
2 puanla 5.lik kaçtı ama bence
Dün 11. sıradayken ve çocuklar diyorum ki oğlum bir şey var ki ben de hissediyorum yani güzel bir başarı elde edeceğiz. Onun yanı sırasında bütün şimdi burada çok kalabalık bir değil, geri kalabalığız, bayağı kalabalığız da genel olarak herkese gitmeyecek bu mesaj da onu büyük ihtimalle S2G Spor'da falan paylaşır bilmiyorum ya da ben yayındayken ekstra bu konuşmasını yaparım ama gerçekten taraftarlara çok fazlasıyla teşekkür etmek gerekiyor ciddi anlamda.
Evet. Son ana kadar desteği kesmediler.
İlk iki gün yemin ediyorum bir tane ben flamerlık, bir tane toksiklik ben görmedim. Görmedim yemin ediyorum. Bana Instagram'dan zavallılarım kıyamam şey yazıyorlar. Abi diyorlar şu taktiği deneseniz daha iyi olur. Ben şu takımı analiz ettim. Tanımadığım insanlara diğer kutusuna düşüyor.
Biz Nova'yı şey yaptık abi. Arkadaşlarla kendi aramızda analizledik. Bence koça şunu söylesek daha iyi olmaz. Belki buradan görmemişsinizdir. Abi bence şu şekilde oynasak daha iyi olur. Falan filan. Hep böyle yani bir istek, bir destek çok güzel bir şey ya bu. Cidden. Bu kitleyi bu şekilde buraya getirebilmek çok tatlı bir şey.
Evet.
Hoş bir şey. Diğer toksik itler gibi olmayın arkadaşlar. Boş verin. Diğer takımları da tebrik ediyorum cidden. Ellerine sağlık.